Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Blox Fruit oynuyoruz ama vs atacağız yani 1v1 atacağız. Yanımda Çağatay var. Hoş geldin Çağatay.
Merhaba.
Arkadaşlar o max level, ben 2266 level'ım. Bu Çağatay'ın yan hesabı bana verdi sağ olsun. Yani ekipçe kullanıyoruz bu hesabı.
Evet. American Doğu var o hesapta. Kanka hazır mısın? Geç kanka.
Hazırım. 3, 2, 1.
2, 1.
AQ yavaş. Huzursuz hamur barajı. Puh.
Oğlum dondururum nasıl gücü?
Dan. Nerede? Hayır.
Kanka o yamayı biz boşuna almadık.
Bana. Öleceksin ki. Şansın yok hiç.
Ama belki var.
Ha? Belki var. Be be be.
Kanka hani bir ara belki var bibi vardı ya.
Ha. Ha belki var. <laughs> Ya oğlum sendeki var. Ölmek bilmiyor adama bak.
Hayırdır birader?
Adama bak, ölmek bilmiyor.
Benim çünkü kimse bana ölmeyi ne olduğunu öğren. Ara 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 derken ara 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 oldu.
Ya yanlış.
Ara ara derken ara ara olacak kanka.
Ara ara.
Ama hile var bizde. Aa, ben doğru yedim.
Evet yiyordun. Abi vallahi öleceğim.
Allah korusun. Allah korusun. Çocuğun çok güzel kombosu var.
Kaçma gel, kaçma gel buraya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Hayır lan dur, bir daha vs atacağız oğlum, hayırdır.
<laughs> 10 dakikalığa bağlı bu videoyu.
Bu sefer hayır oğlum, 3 olan kazanacak.
İkide mi kaçta kazanıyoruz kanka?
Ha?
İkide mi kazanacağız kanka?
<laughs> Neyse gel. 3, 2, 1 başla.
Dur, aldı oyunculardan çıkartayım şöyle.
Gel vur. Belki var. He?
Onu yemezler.
Ama bunu yerler.
Kanka sana combo yapayım mı birazdan?
Hayır.
Bekle sen. Benim ilk zaman dövüş stilini savaşacağım, kombomu yapacağım sana. Daha sonra. Aa tamam, kombonun zamanı. O tam oturdu. Bunu böyle desem. Şurada.
Oğlum çocuk çok... Ya videoya başlamadan önce ben seni alıyordum. Sen ne yapıyorsun?
Kanka videoya geldik ya. Bir cesaretlendik.
<laughs> Harbi çocuk.
Combo yapmaya başladım kanka. Kanka senin komşun da var ya.
Ben de yapmaya başladım kanka.
Lan.
Cici.
Ya, 1-1.
Bekle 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 bekle. Arkadaşlar 3 kilo stilini göstereyim size. Bu siyah birden mi sevgiden mi nerede alınıyordu?
S2'den alıyordu kanka seyirci.
Ha, bak. Bakın arkadaşlar şöyle. Santırı. Puh! Böyle ilk stili.
İlk alıyordu.
İkinci stil.
Kanka onu herkes biliyor kanka, onu herkes biliyor kanka.
Bekle kanka. İkinci stilini de göstererek bekle.
Kanka onu birinci denizdeki herkes biliyor.
İkinci özelliğini de göstererek bekle.
Ve üçüncü özellik senin ölümün olacak kanka.
Bekle açıyor bir ya. Sen nereye geliyorsun? Ha dur. 50. 50 mestre oldu. Ya vurma bir açıyor ya. Tövbe tövbe.
Tamam tamam hadi hadi. Öldür şunu.
Bakın arkadaşlar. Şuna bir tane daha vursam ölür mü bu? Hah, ölmedi. Tamam. 60 metre. Evet. İkisi de şöyle. Ben bunun ikisini biliyorum böyle.
NPC'yi dızlıyorum kanka ben şu an.
3 kılıç stili böyle arkadaşlar. Bu kolay alınıyor. Bu zorununki değil zaten. Bu farklı.
Eğer birinci denizde gidip Snow Island'da giderseniz onu 100 bine bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu arkadaş bunu bilmediği için showcase yapıyor.
Ama güzel kılıç gene. İstatistikleri kılıçla fullleyin, güzel kılıç bayağı.
Şimdi ise daha güzel bir kılıcımız var. Kılıcın adı Yama.
Aynen.
Bu çoğu kişinin de yoktur. İlk olarak normal böyle. Hakisiz halde böyle. İlk olarak Z özelliğini gösteriyoruz arkadaşlar.
VS'den bu boka döndü, dur ya.
Evet. X özelliği de böyle. Tamam, artık VS'ye devam edebiliriz. Kanka showcase videosu at. Kanka VS artı showcase yazarsın kanka açıklamaya.
Aynen.
Oğlum seni bir an Jungle Pirate zannettim, böyle sevindim aga, canı az kalmıştı.
Oğlum ben öyle kolay öleceğim mi sanki?
Evet.
Öyle kolay öleceksem VS'nin anlamı yok.
Kanka PvP modumu açayım mı?
Ha?
PvP modumu açayım mı?
Açma.
Açacağım. <laughs> Sırf videodayım diye hem de.
Ben de sırf videodayım diye çok güzel bir mod açayım mı sana?
Kanka hayatımda yapabileceğim en iyi komboyu şu an sana atıyorum bu arada Ice'le. Özelliği yesem onu yemeyeceğim kanka onu. Çünkü bugün çok...
Ama bunu yiyeceğim. Bir dakika. Evet. Evet.
Hayır. Ya!
2'ye 1.
Şimdi last round kanka.
Ha?
Eğer ben alırsam kanka, şimdi ben alırsam eğer aga bir round daha olacak.
Aynen.
Bu yüzden hemen alacağım.
Dur dur, hop, canım da olsun bir AQ dur. Saymam bu arada ben bunu.
Sen beni beklemiyordun normalde. Sen normalde beni beklemiyordun canımın doğmasını.
Bana ne ya?
Ben de seni beklemiyorum abi. Ha, huzursuz hamur barajını Çağatay yiyecek sanki.
<laughs> Yiyecek. Yiyor çünkü her zaman.
Yo. Çünkü Çağatay
Anam! Bak bunun dondurması çok kötü.
Çağatay çok olduğu için yemek istemiyor. Ulan Aysel amacı o mu?
Evet, çünkü Ice adı üstünde. Kim vurdu? Bir dakika, biri girdi. Araya biri geldi onun.
Kanka adam full awaken. Kanka erkekliğin %90'ında yapacağız kanka, kaç.
Kendine erkek diyorsan kaçmayacaksın dostum.
Erkekliğin %90'ını kullanarak ben kaçacağım.
Tamam gel, adamı kaçırdım, gelebilirsin.
Hayır, çünkü adam beni takip etti.
Gerizekalı. Çık ya, bir boku da beceremedi.
Öldüm.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz burada bitmiştir.
Videoyu kapa kanka.
Sonuç eşit. Bu malı kovalandığı için video burada bitiyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.